Ve Sakarya genelinde şunu görüyoruz ki bu seçim Adalet ve Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi arasında geçiyor. Bütün ilçelerimizde bu şekilde. Bugün Pamukova'da gördüğümüz manzarada aynı vaziyette cereyan ediyor. Burada seçim Adalet ve Kalkınma Partisi'nin adayı Cevat Keser Bey'le ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayı Abdullah Bey arasında, Büyükşehir'de de mevcut belediye başkanı Zeki Toçoğlu Bey ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayı şahsım Orhan Ünver arasında geçiyor. Ve bunun da seçime kadar bu mücadelenin de devam edeceği kanaatindeyiz. Ve bizim diğer ilçelerden ve Pamukova'dan aldığımız intiba bu şekilde olduğu için ben buradan şuraya gelmek istiyorum. Bu seçim bir yerde iktidardan, yani belediyelerden memnuniyetle memnuniyetsizliğin seçimi olacak. Bunun için çeşitli siyasi partilerden geçmiş dönemlerde aday olmuş, gezmediği siyasi parti kalmamış ve artık kenarında köşesinde oturup eski bir belediye başkanı olarak anılması gereken bir aday, heyecanı yitirmiş bir adayla bizim adayımız ve kendisini kanıtlamış, kariyeri belli, efendim düzgün ve bizim kefaletimize ihtiyacı yok ama Milliyetçi Hareket Partisi'nin kefaletini ortaya koyduğu bir adayla sizlerin karşısına çıkmış Milliyetçi Hareket Partisi. Onun için bu kıyaslamayı iyi yapmak lazım diye düşünüyorum. Eğer 30 Mart seçimlerinde bu kıyaslamayı iyi yapabilirsek, bu kıyaslamanın neticesinde Ağustos ayında yapılacak olan hepinizin bildiği gibi Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Ve önümüzdeki yıl en geç Aralık ayında yapılması gereken bir Türkiye'de genel seçim olacak. Bu şekilde bir 30 Mart seçimlerine gidiyor Türkiye. Ve Türkiye'de seçim bu şekilde cereyan ettiği için bu seçimin neticesi, yani 30 Mart seçimlerinin neticesi Cumhurbaşkanlığı seçimlerine etki edecek. Belki Recep Tayyip Erdoğan bu seçimler neticesinde Cumhurbaşkanlığına aday olacak. Belki de inşallah bizim temennimiz o, Cumhurbaşkanlığını artık rüyasında, hayallerinde görecek. Cumhurbaşkanlığına aday bile olamayacak. Ülkede bu şekilde kendinden kişinin katili.
Abin niye kızıyor? Diyor ki bu çözüm süreci 30 Mart'a kadar eğer gerekli kanunlar çıkmazsa 30 Mart'tan sonra diyor Türkiye kan gölüne döner diyor. Bakın öbür taraftan resmi ağızları milletvekilleri Pervin Buldan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde rahat rahat konuşuyorlar artık mecliste bu arkadaşlar. Diyorlar ki eğer diyor bu çözüm süreci diyor böyle diyor devam etmezse, şu anda diyor bizim istediğimiz gibi devam etmiyor süreç. 30 Mart'tan sonra diyor Allah muhafaza diyor. Türkiye'de neler olur bilemeyiz diyorlar. Değerli hemşeriler, şimdi bunu şunun için anlattım. Bakın yarın bir gün Türkiye kan gölüne dönerse, bir kardeş kavgasına içine girersek, bunlar hakikaten tehdit ettiği gibi 30 Mart'tan sonra Türkiye'yi kan gölüne çevirirlerse, ki bunun hazırlığını yapıyorlar. Bakın Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da her evde eli silah tutana silah dağıtılıyor. Bunu biliyor musunuz? Bilmiyorum. Bakın oradan gelen haberler bizim arkadaşlarımızın, partilerimizin, güvenlik güçlerinin buraya yaptığı istihbarat, her eve Kalaşnikov silah dağıtılıyor. Hatta bir evde eli silah tutan 3-5 kişi varsa hepsine birer tane veriliyor. Çünkü polis yok. Çözüm süreci. Aman dokunmayın, çözüm sürecine zarar gelir. Aman bunlar iyi çocuklar, bırak yaksınlar yıksınlar, efendim sürece zarar gelmesin. Bu vesayetlerle Doğu'da da Güneydoğu Anadolu'da da böyle bir sıkıntı var. Şimdi bizim sıkıntımız şu. Yarın Türkiye kan gölüne dönerse, bu başbakan da başımızda olursa ve bize derse ki çok safmışız, bebek katili bizi aldattı derse biz ne yapacağız? Kardeş kardeşi vururken Türkiye ne hale düşecek? Bunu sizin dikkatlerinize sunmak isterim. Ve bu manada ben değerli hemşerilerimizden özellikle Adalet ve Kalkınma Partisi'ne, hadi onların ağzıyla konuşayım, AK Parti'ye oy veren hemşerilerimize sesleniyorum ve vermeyi düşünenlere sesleniyorum. Ne olur şu dediklerimizi bir dikkate alın, bir düşünün. Bu göreve, bu arkadaşları, bu hükümeti, bu başbakanı siz Türkiye kötü olsun diye getirmediniz. Türkiye bölünsün diye getirmediniz. Biz bunu biliyoruz. İyi niyetlerle en son üçüncü defa sizi ustalık zamanımda bir kere daha bana oy verin diye oy aldı sizden. Al, bir tanesi de burada. Ustalık için diyor. Ne ustası? Sen çırak olamamışsın, hala ustalıktan bahsediyorsun.
Türkiye'ye çırak olamayacak bir başbakana belki ustalık 3. döneminde Türkiye'yi bir yerden bir yere getirir diye oy verdiniz. Ne olur bu kötü olsun diye vermediniz. Biz sizi kınamıyoruz, ayıplamıyoruz, suçlamıyoruz da. Ama bakın bu mahalli idareler seçimi tam da bu işler için bir fırsat. Ve değerli hemşerilerim, en azından başbakana sevginiz falan da olabilir, ona da saygı duyuyoruz. Ama bu